Sevgili öğrenciler, kıymetli misafirler, sıfır yedi on üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihleri arasında düzenlenen Karayolları Trafik Haftası nedeniyle sizleri şahsım ve valiliğimiz adına saygıyla selamlıyorum. Trafik düzeni ve güvenliğinin artırılması, karayolları kullanıcılarının kurallara uyması konusuna dikkat çekilmesi, etkinliklerden beklenen nihai hedeflerdir. Bugün karayolları düzenine uymamanın maliyeti, kazalarla beraber zayi olan milli servet, can güvenliği olarak sevdiklerimizden ayrı kalmak veya sakat yaşamaktır. Sağlıklı trafik düzeninin temel unsurları, yol yapımından sorumlu kurumların standartlara uygun yol inşası, sürücü eğitiminin en üst düzeyde verilmesi, teknik uygunlukta araçlarla yola trafiğe çıkılması, hız limitlerine uyma, kemer takılması gibi kurallar bütününe uyulması, yollarda konuşlanmış görevli personelin tavizsiz gereklere göre görev ifası şeklinde tanımlanabilir.